Değerli misafirler, hoş geldiniz. Öncelikle Denizli'mizin basınının güzide, güzide temsilcileri. Ee, bugün bizi e, iftarımıza eşlik eden Deniz, Askon Denizli Şube Başkanı Uğur Küçük ve Yönetim Kurulu'na e, ayrı ayrı çok çok teşekkür ediyoruz. Bizleri burada iftarımıza ortak oldular. E, bizleri çok çok memnun ettiler. Ayrı ayrı hepsine teşekkür ediyoruz. Biz yaklaşık Ramazan başından beri, e, aşağı yukarı on iki on üç günden beri her gün yaklaşık elli yüz kişi aralığında e, parti binamızda iftar veriyoruz. E, pa- öncelikle parti e, yönetimindeki, ilçe yönetimindeki arkadaşlarla malum on dört Mayıs'ta seçim var. Bununla ilgili hem çalışmalarımızı değerlendiriyoruz, günlük raporlarımızı alıyoruz ve e, seçim sürecinde ne yapabiliriz? E, her gün onun raporlarını alıp değerlendirmemizi yapıyoruz ve seçime tam hızla, tam güçle e, çalışmaya devam ediyoruz. E, burada ben hepinize ayrı ayrı çok çok teşekkür ediyorum. E, hoş geldiniz, sefa geldiniz.